Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 12 Ağustos Salı günü gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Ankara'da toplamda 10 koşu 2 altılı ganyandan oluşan bir bülten var. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica eder. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimi sunarım. Birinci koşu Ankara'da saat 13.30'da birinci altılı başlıyor. Yarış handikap 16 dişilere ait 1200 kumda sürprize müsait bir yarış türü. Dikkat etmek lazım. Favorimiz burada 6 numaralı Kara Nura. 50 kilo hafifliğiyle Mert Ali Solmaz'da birinci atımdır. Rakip olarak 5 numara Sabıka Time Mehmet Salih Çelik, 4 numara Balberfin Vedat Abiş, 3 numara Yılma Kızım Fatih Sultan Mehmet Sansar ve 1 numara Alçin Sultan Ercan Çankaya. Sıralama 6, 5, 4, 3 ve 1 şeklinde. 6, 5, 4, 3 ve 1. İkinci koşu meydanın 3 yaşlı Araplar 1200 kumda start alıyorlar. Burada ise 15 isim start alıyor. Favorim 10 numaralı Umudum Deniz Nizamettin Demir idaresinde ilk atımızdır 10 numara. Daha sonra 1 numaralı Yosunkaya Ekürler'den yazdık. Arkasından 3 numara Baş Dağyu'dan Ercan Çankaya bir yarış koştu. İkinci geldi. Çok da güçlü bir orijin var. Anne Stromgirl, baba Tamerinoğlu çok üst düzey isimlerdi. Ve 14 numara Uluboylu diyoruz. Mehmet Salih Çelik bir yarış gördü. Farklı koşabilir. Diliren yavruları genelde erken çıkıyor meydandan. Sıralama 10, 1, 3, 14. Üçüncü koşu 4 atlı bir yarış. Hatta ekürleri tek at gibi görürsek 3 at gibi de düşünebiliriz. Burada bankomuz olacak. Her ne kadar 61 kilo olsa da 1 numaralı Beyazıt Han 2100 metredeki bu şart 5 yarışta 3 yaş İngilizlerin mücadelesinde bankomuzdur. Mehmet Akyavuz'un bindiği safkan 1 numara 3. koşuda 1. altılar için banko. 4. koşu handikap 17 4 yukarı Arap atları 1900 çimde 6 at start alıyor. 2 at arasında kaldık. 5 numaralı Baba Şadimi Müslüm Çelik'le, 2 numaralı Motor mu Fesih Çetinbaş'la. Bu iki safkanı yazıp geçmek istiyoruz şimdilik. 5 ve 2, 2 at yazıyoruz 4. koşuya. 5. koşu saat 15.30'da ikinci altılı başlıyor. Handikap 15 dişlere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1900 çimdeki yarışı. Favorim 3 numaralı Truly Fatih Sultan Mehmet Sansar'la, rakibi 4 numaralı Mon Bijou. Daha sonra 5 numaralı Philadelphia Vedat Abiş ve 7 numara Kitnes Ayhan Kurşun. Sıralama 3, 4, 5, 7. 6. koşu meydan 3 yaşlı Araplar 1200 kuma çıkıyorlar. Burada da yine 15 at start alıyor. Bizim burada sıralamamız şu şekilde olacak. 11 numarayla başlıyoruz. Umut Ser Mehmet Akyavuz bir yarış gördü. 3. oldu. İyi bir orijinde var. Arkasından 12 numara Deli Boz Hışman Çizik. 9 numara Sağlamcı Hayrettin Ayhan Kurşun ve 10 numara Tanoba Fesih Çetinbaş. Sıralama 11, 12, 9, 10.
7. koşu Sahil Güvenlik Komutanlığı koşusu kısa vade 6-3 yukarı İngilizler 2100 metre mesafede düzenlenen bir yarış. 7 at start alıyor. Burada açıkçası ben 3 atı ayırt etmek istemiyorum. Daha doğrusu bir atı daha çok ön planda tutuyorum. O atı tek atacağım ama normalde 3 atı tutuyordum. Son anda karar değiştirdim. 1 numaralı Ranking Müslüm Çelik'le Banko. 1 numara Ranking'i tek tutuyorum. Tabi burada Pekerim ve Memory Remains'ı düşünmüştüm bir ara ama programda sanki ikinci altılı için en uygun tek geçilecek yer burası gibi geldi. 1 numara Ranking'e biraz daha fazla güvendiğim için 1 numara 7. koşuda Banko. İkinci altılının 3. ayağı alıyor bu arada, onu da belirtelim. 8. koşu şart 4 2 yaşlı İngiliz tayları 1400 kumda 3 at söyleyeceğim. 1 numaralı Sigume Fatih Sultan Mehmet Sansar, 3 numara Kızılcahamam Bey Özcan Yıldırım ve 5 numara Oğlum Gali Bey Mehmet Salih Çelik. Sıralama 1, 3, 5 şeklinde oldu. 8. koşuda. 9. koşu 2 atlı bir yarış. Bana göre satış koşusu 4 yaşlı Araplar 1400 kumda ya 3 numaralı Serokcan Nizamettin Demir ya 1 numaralı Afşintay Ayhan Kurşun. Şimdilik 3 ve 1 diyoruz. Duruma göre burası teke düşürebiliriz ilerleyen yarış saatine yaklaştığı sürelerde. Şimdilik ama 3 ve 1 şeklindedir. Son koşu 3 yaşlı Araplar Maiden 1200 kumda start alıyorlar. Favorim 4 numaralı Yelbozan. Müslüm Çelik'le rakibi 3 numara Sementan Ayhan Kurşun. 1 numara Deli Umut Gökhan Kocakaya. Sürprizi de burada 13 numara Rahik Ercan Çankaya ile yapabilir. Sıralama 4, 3, 1, 13. Bu şekilde 10 koşuyu kısaca değerlendirdik. Eğer yazamadıysanız web sitemiz HorseTurk üzerinden tüm şablonlarımıza bakabilirsiniz. Tabii ki son karar sizlere ait. Kendi kararınızı düşünerek bir daha gözden geçirirsiniz. Bu videodan sonra Kocaeli tahminlerinde görüşünceye kadar şimdiden herkese bol şanslar dilerim.